Güzel canlar, öncelikle cemi cümlenizi yüreğimdeki hak, ehli beyt ve insanlığın en yüce değer yargılarıyla selamlıyor, aşkı niyaz ediyorum. Güzel canlar, bugünkü muhabbetimizin konusu cenaze erkanı. Alevi toplumunda cenaze erkanı nasıl yapılmalı? Son zamanlarda sazla ve semahla cenaze erkanları yapılmaktadır. Bunlar doğru mudur? Veya da birileri günümüz koşullarda Alevi toplumuna yön mü vermeye çalışıyor? Bu yön verenler acaba kimlerdir ve Alevi toplumunu nereye götürmek istemektedirler? Öncelikle cenaze erkanı nedir? Bu noktada bir tanımlama yapalım güzel canlar. Hakka yürüyen canın son hizmetlerini yaparak defn edilmesi ya da sır edilmesine cenaze erkanı veya da cenaze salatı veya da cenaze duası denir. Hakka yürüyen can Alevi edep erkanıyla İslami usullerle önce yıkanır, sonra kefenlenir, daha sonra tabuta konularak, musalla taşına konularak cenaze erkanı eda edilir güzel canlar. Hak'tan geldik, Hak'ka gideceğiz. Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin yüz elli altıncı ayetinde İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a geri, geri döneceğiz diyor. Son zamanlarda bakıyoruz cemevlerinde yedi ulu ozanın veya da kendilerince tespit ettikleri çeşitli e, söylemlerle saz eşliğinde cenaze erkanı yapılmaktadır. Gerçekten bu doğru mu? Güzel canlar, bu noktada bu işi detaylı bir şekilde sorularla açıp doğru olup olmadığını beyan edeceğiz. Sonra cenaze erkanlarında semah dönülmeye başlandı. Bu noktayı sorularla detaylı bir şekilde ortaya koyacağız. Veya da Alevi erkanı içerisinde cenaze erkanı işleyişinde bunlar var mıydı ve ne zaman bunlar konulmaya başladı? Bu noktada bir açılım yapacağız. Veya da bu ikisi son zamanlarda çıkan Alisiz Aleviler dediğimiz Alevi toplumuna kendilerince yön vermeye çalışan, Alevi toplumunu çok farklı yerlere götürmek isteyen kişilerin oyunu mudur? Bu noktada da detaylı bilgilendireceğiz. Öncelikle şuradan başlayacağız. Alevilerin ulu ozanları hangi yüzyılda yaşadılar? Bakın bugün ulu ozanlarımızın duazlarıyla, deyişleriyle cenazeyi kaldıranlara soruyoruz. Alevi ulu ozanlarımız on beş ve on altıncı yüzyıl arasında yaşamışlar. Peki bugün biz on beş on altıncı yüzyılda yaşamış olan bu ulu ozanlarımızın duazları, deyişleriyle cenaze erkanı yaptığımız takdirde, peki ulu ozanlardan önce, örneğin Hünkar Hacı Bektaş Veli on üçüncü yüzyılda yaşamış. Hünkar Hacı Bektaş Veli cenaze erkanını nasıl yaptı ve cenaze erkanını nasıl eda etti? Çünkü onun döneminde ulu ozanlarımız yok. Burada bir çelişki var. Eğer ki cenaze işleyişini on altıncı yüzyıla duazlarla bağlarsanız ondan önceki tarihi nasıl bağlayacaksınız? Ulu Ozanların öncesinde Hünkar Hacı Bektaş Veli ve onun öncesinde de bakıyoruz ki on iki imamlar ve Hazreti Peygamber ve Hazreti Ali dönemine gidiyoruz. Peki bu süreçlerde cenaze erkanları nasıl eda edildi? Güzel canlar, Hazreti Peygamber döneminde cenaze erkanları beş tekbirle eda ediliyor. Bu beş tekbir de Hazreti Ali'nin velayetini ve imametini kabul edenlere eda ediliyor. Dört tekbirle yapılan cenaze erkanı Alevi inancında yoktur. Dört tekbirle yapılan cenaze namazı veya da erkanı tamamen sünni bir yapıyla yapılmaktadır. Ve bugün birçok cemevinde dikkat ediyoruz. Dört tekbirle cenaze erkanları yapılmaktadır. Bu doğru değildir. Bu Alevi erkanı değildir ve Alevi erkanına da uygun değildir. Bir an önce Hazreti Peygamber'in müminlere kıldırmış olduğu cenaze erkanıyla cenazelerimiz Kur'an'ın ayetleriyle ve salavatlarla defnedilmesi gerekiyor güzel canlar. Yine semahta cenaze, er, e, cenaze erkanında semah dönülmektedir güzel canlar. Güzel canlar, cenaze erkanı şeriat ahkamına uygun olan bir erkandır. Çünkü cenaze erkanı şeriat ibadetidir. Ne tarikat, ne marifet, ne de hakikat ibadetidir. Semah yalnızca ve yalnızca cemlerde, hak muhabbetlerinde dönülebilir. Semah bir kişinin kendi varlığından çıkarak haksal varlığa girme yeridir. Cenaze erkanlarında ise şunu biz yapıyoruz. Son olarak son görevimizi ve o cenazede hakka yürüyen kişiden alacaklı verecekliler varsa cenaze erkanında ifade edilir. Daha sonra da dardan kaldırma erkanıyla da rızalık alınarak bu neticelendirilir güzel canlar. Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin bir sözü var. Semah şeriat ehline haram, tarikat, marifet, hakikat ehline helaldir. Şu anda Cenaze erkanında dönülen semahlar hem günahtır hem de inancımıza aykırıdır. Çünkü cenaze erkanı şeriat ibadetinin yapıldığı yerdir. Yani rızalığın alınarak Hakk'a yürüyen kişinin sır edilmesi, defnedilmesi için yapılan bir erkandır güzel canlar. Peki Kur'an'da cenaze erkanı var mıdır? Güzel canlar, Kur'an-ı Kerim'de cenaze erkanı geçmez. Kur'an-ı Kerim'de geçmediği için de İslam aleminde Hakk'a yürüyen canlarımıza alemlerin rahmeti Muhammed Mustafa'nın yapmış olduğu son görev olarak sünnettir. Onun için biz cenaze erkanlarımızı Hazreti Peygamber'den başlamak üzere Ehl-i Beyt, on iki imamlar, erenler, evliyaların edasıyla eda ediyoruz. Bir de güzel canlar, peki cenaze erkanında beş tekbirle birlikte duaz imamlar okunabilir mi? Okunabilir. Örneğin cenaze erkanına başlamadan duazlarımız üç duazlı imam okunabilir. Üç duazlı imam okunduktan sonra cenaze erkanına geçilir güzel canlar. Ve bu cenaze erkanı da beş tekbirle eda edilir. Ve dördüncü tekbir İmam Ali'nin velayetini ve imametini kabul edenlerin ettiği noktada ifade edilir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah Aliül Veliullah. Ya Rabbi, Hakk'a yürüyen bu canımızı Keremler Sultanı Şah-ı Merdan Ali'nin libas sancağı altında haşr, haşr olanlardan eyle. Ve Hakk'a yürüyen bu canımıza İmam Ali'nin hüsnü himmetlerini nail eyle diye dua edilir. Onun için güzel canlar, Alevi toplumunu kendi ahkamsal noktalarına götürmek isteyenlere şunu diyoruz. Alevi toplumun bir erkanı var. Ne saz çalınarak ne semah dönülerek bu şekilde cenaze erkanı olmaz. Bu tamamen günümüzün koşulunda Alisiz Alevilerin eski kuşaklardan, siyasal kuşaklardan gelmiş Alevi toplumuna yön vermek isteyen kişilerin içtihadıdır. Biz Alevileri bu kişiler de asimile etmeyecekler. Bakın, Sünniler asimile etmeye çalışıyor. Şiiler asimile etmeye çalışıyor. Kapitalizm, emperyalizm dejenere, depolitize etmeye çalışıyor. Alisiz Aleviler de inançsız bir Aleviliği yaratmaya çalışıyorlar. Bu asimilasyon Alevi toplum için daha tehlikelidir. Hepinize aşkı niyaz ediyorum. Hakla kalın. Hakkın güzellikleri sizlerle olsun.